Buyurun ben bakayım. Söyle buyur abi.
Amasya'da koronavirüs önlemleri kapsamında semt pazarlarında esnaf ve vatandaş için Hayat Eve Sığar kodu uygulaması başladı.
Pazarımızda güvenli pazar uygulaması başladı.
İl genelindeki semt pazarlarının girişinde H E S kodu sorgulaması yapıldı. Ayrıca ekipler Covid on dokuz tedbirleri kapsamında pazar girişinde esnafın ve vatandaşların ateşini ölçtü, maske kontrolü yaptı.
Tamam. Tamam.
Amasya Belediyesi Zabıta Müdürü Murat Yörükoğlu, semt pazarlarının daha güvenli hale getirilmesi için H E S kodu uygulamasını başlattıklarını söyledi.
Memleketimizin, ilimizin her tarafında güvenli uygulama yaptığımız gibi semt pazarlarımızda da daha güvenli, vatandaşımızın güvenliği açısından daha güvenli hale getirebilmek için belediye başkanlığımızın talimatıyla H E S kodu sorgulaması uygulamasına başladık. Vatandaşımız da bize destek vermekte. Bu uygulamadan son derece memnundur.
Uygulama vatandaşları da memnun etti.
Sürekli pazarına alışveriş yaparız. Kontrollü olması insan sağlığı için çok önemli tabii ki. Hele H E S kodunun faaliyete geçmesi en azından bu virüsü önleme açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum.